Karaciğer bir iç organ değil, enfeksiyonlarla savaşmaktan, protein ve hormon üretmeye, kanınızın pıhtılaşmasına yardımcı olmaya kadar yüzlerce farklı işlevden sorumludur. Bu kırmızımsı kahverengi organın sağda ve solda iki lobu vardır. Safra kesesinin hemen üstünde, pankreas ve bağırsakların yanında yer alır. Ana görevi, vücuttaki kanı temizleyip süzerek tekrar dolaşım için uygun hale getirir. Ayrıca kimyasalları detoksifiye ederek, ilaçları metabolize eder. Bunu yaparken, bağırsaklara geri dönen safra salgılar. Bunlar gibi birbirinden farklı özelliklere sahip karaciğer hakkında ilginç bilgiler sizlerle. İyi seyirler. 9 numara, kendini yenileyebilen bir organdır. Karaciğer, birçok nedenden dolayı benzersiz bir organdır ve en önemlisi, kendi kendini yenileme ve iyileştirme konusundaki inanılmaz yeteneğe sahiptir. Birkaç hafta içinde kendisinin %25'i kadar küçük bir kısmından tamamen yeniden büyüyebilir. Böylelikle karaciğer hastası olan birine nakil yapmaya olanak tanır. Araştırmaya göre, karaciğer ihtiyacı olan birine bağış yapıldıktan yaklaşık 2 hafta sonra, karaciğerin orijinal boyutuna geri döndüğü gözlemlenmiştir. 8 numara, yüzlerce işleve sahiptir. Bilim adamlarına göre karaciğer, 500'den fazla işlevi yerine getiren, yara veya kesik sırasında kanın pıhtılaşmasına ve kanamayı durdurmasına yardımcı olan, enzimler ve kimyasallar üretmek gibi çeşitli işlevleri yerine getiren, vücudumuzun çok önemli bir organıdır. Ayrıca, ekmek, patates, şeker gibi temel besinlerde bulunan karbonhidratlar, karaciğer tarafından glikoza parçalanır ve burada da glikojen olarak depolanır. Vücudun glikoza ihtiyaç duyduğu acil durumlarda ise, karaciğer glikojen deposunu kullanarak glikoza dönüştürmektedir. Kanımızdan alkol gibi toksinleri uzaklaştırmak için bir filtre görevi görerek, enfeksiyonla mücadelede önemli bir rol oynar. Kanımızdaki bizi hasta edebilecek her türlü bakteriyi veya diğer düşmanca yabancı cisimleri yok ederek çalışan, beyaz kan hücrelerinin yarısından fazlasını içerir. Ayrıca vücudun eski hücrelerini parçalayıp yok eder, kanın pıhtılaşması için gerekli proteinleri üreterek, çeşitli vitaminler ile mineralleri depolar. 7 numara, safra karaciğer tarafından üretilir ve salgılanır. Özellikle mide bulantınız olduğunda veya akşamdan kalma olduğunuzda ortaya çıkan sarı, kahverengi sıvıyı biliyor musunuz? Bu madde safradır ve yetişkin bir insan karaciğeri tarafından her gün 1 litreye kadar üretilir. Vücudun dışında uğraşılması gereken pek hoş bir sıvı olmasa da, vücut içinde yağların parçalanmasında ve emilmesinde çok önemli bir rolü vardır.
6 numara, beynin en iyi arkadaşıdır. Glikoz, beyin hücreleri için ana enerji kaynağıdır ve onsuz çalışmayı durdurarak beyin ölümü gerçekleşir. Bu nedenle, beyin için glikoz eksikliğinin olduğu zamanlarda, karaciğerler glikojen depolarından glikoza dönüştürerek eksikliği gidermede yardımcı olmaktadır. Kanı filtreleyen, sağlıklı işleyen bir karaciğer olmadan, kan dolaşımındaki toksinlerin beyne girdiği, hepatik ensefalopati adı verilen bir beyin durumu da gelişebilmektedir. Bu durum, nöbetler, geveleyerek konuşma, kafa karışıklığı, unutkanlık ve hatta koma gibi bir takım hoş olmayan semptomlara neden olabilmektedir. 5 numara, büyük kanlı bir organdır. Vücudumuzun sağ tarafında, kaburgalarımızın hemen altında yer alan karaciğer, ortalama 1,5 kilogram ağırlığındadır. Boyutu ve ağırlığı bakımından, deriden sonraki en büyük ikinci organdır. Kama şeklinde 4 lobdan oluşan, kırmızı, kahverengi ve dokunulduğunda lastik kıvamındadır. Vücuttaki tüm kanın %10'unu içerir ve dakikada yaklaşık 1,4 litre oranında kanı filtre eder. 4 numara, eski Yunanlılar için karaciğerin önemli bir yeri vardı. Yunan mitolojisinde Titan Prometheus, ateşi çalıp insanlığa verdiği için Zeus tarafından cezalandırılır. Karaciğer tekrar yenilenen organ olduğu için, Zeus Prometheus'u kayaya bağlayarak, karaciğerini yemesi için her gün bir kartal göndermiştir. Ayrıca, antik Yunanlılar tarafından insan duygularının özü olduğuna inanılıyordu. Bugün tıp terminolojisinde, karaciğer için Yunanca hepar terimi kullanılmaktadır. Hepatit, karaciğerin iltihaplanması, hepatik terimi ise, karaciğerle ilgili herhangi bir şeyi ifade etmektedir. 3 numara, obezite ile yakından ilişkilendirilir. Normal işleyen bir karaciğerde, %10'a kadar yağ oluşmaktadır. Bununla birlikte, kötü beslenme veya egzersiz eksikliği nedeniyle kişinin vücut kütlesi obeziteye girdiğinde, karaciğerde benzer şekilde yağ oluşur. Bir karaciğerin yağ miktarı %10'un üzerine çıktığında, yağlı karaciğer olarak kabul edilir. Yağlı karaciğerler genellikle, hastalığın geç dönemlerine kadar semptomlara neden olmazken, bitkinlik görülebilir, hatta siroz ve karaciğer yetmezliğine yol açabilmektedir. 2 numara, protein üreticisi ve kanı pıhtılaştırır.
Vücudumuzun büyümesi ve düzgün çalışabilmesi için proteine ihtiyacı vardır. Yediğimiz besinler ise vücudumuzun protein ihtiyaçlarını tam anlamıyla karşılamaya yetmemektedir. Bu durumda karaciğer kendi proteinini üreterek eksik olanı karşılamaktadır. Hatta yara veya kesik sırasında kanamayı durdurmak için kanın pıhtılaşmasını sağlayan enzimler karaciğer tarafından salgılanır. Karaciğeri sağlıksız olan insanlarda bu kanamanın durmadığı görülmektedir. 1 numara, zürafa karaciğeri. Sudan'ın Kordofan eyaletinin güneybatısında yer alan, Baggara etnik grubunun bir alt grubu olan Humre kabilesi, zürafanın karaciğeri ve kemik iliğinden alkolsüz bir içecek yapmaktadır. Sarhoş edici olduğu, rüyalara ve hatta uyanma halüsinasyonlarına neden olduğu iddia edilmektedir.